Herkese selamlar arkadaşlar. Sizden gelenlerle devam ediyoruz. İlk oyunumuz Buffalo Kings ve 40 bet abi. Yine beti yüksek oyunlarla sizlerleyiz. Bazen kazançlar tatmin etmiyor olabilir. Ama oynayan kişi için belki tatmin edicidir. O yüzden yadırgamadan her içeriği paylaşmaya çalışıyoruz. O yüzden sadece bizi izlemek düşüyor, yorumlamak düşüyor. Bazı içerikler çok iyi, bazıları kötü. Video olarak söylüyorum. O yüzden siz de sizi tatmin eden, sizi keyiflendiren içerikleri atabilirsiniz. Hepsine yer vermeye çalışıyoruz. Muazzam kazançlar, ödemeler tabii ki de keyiflendiriyor ama illa da şart olarak koşmuyoruz falan filan. Mesela 40 betten 12K. Seni tatmin etmez. Ben de tatmin etmedi, yalan yok. Ama kardeşim güzel günlerde harca, kazancın bol olsun diyerek iyi niyetlerimizi gönderiyoruz. <laughs> 60 betten Dice, hadi bakalım. Dice'ı seven kitle var bu arada yani. Hiç sevmeyen de var, çok seven de var. Arada yok abi. Arada kalan yok. Ya seveni var ya sevmeyeni var. Ben çok seviyorum. Yalan yok. <clears throat> Çok da oynadık. Çok da bizi kurtarmıştır yani. Morlar. Güzel. Güzel güzel. Sarılar var. Aynen öyle abi. Mavileri aldın. Çok iyi, çok iyi, çok iyi gidiyor. Ah be, kesti. Olsun abi. 50x'ini aldı. 33K, hatta 34K. Fena gitmiyor. Sanki bir şeyler devamında verecek de son iki kaldı. Ah be, kaçtı yine 50 ya. Yapma. 50'yi alsaydı çok çok iyi olacaktı. Buraya at bari. Devam ediyor. Güzel ama başka bir şey çıkar mı? Çıkmadı. Ama üstüne de 10x'i attı. Son spin. Var mı uzatmamız? Zor. Ah be. Morlar patlasa. 37K. Güzel günlerde harca kardeşim. Dedeye geldik 7 betten. Dede zor dede.
Bakalım ne göreceğiz, çok merak ediyorum. Boş geçiyor gibi ama. Klasik ödemeyen dede oyunu gibi gözüküyor ama son spinlerde ne gösterir bilmiyorum. Belki uzatması vardır. Orada bir film döner. Bomboş geçiyor babacım. Şimdi patlat üstüne güzel bir şey. Kankam siktir git ya. İnanılmazsın ya. Tamam, bunu bekliyoruz. Bir tane daha koy. Dedem bir tane daha yapıştır. Yüzüğü al. Abi çok iyi. Çok iyi dedem. Hadi durma. Durma. Çok iyi. Patlat bir tane daha be. Yani inanılmazsın ya. İnanılmazsın ya. İnanılmaz ya. Vermedi amına koyayım. Yani şu içerik 100x aşkını izlenir ama hakkı bu değil yani. Şu oyunun ekstrası bir 100x oldu. Hadi son spinde ya uzatmaya ekstra bir şey. Hadi babacım. İnanılmaz ya. İnanılmaz. Yani çok daha güzel şeyler olurmuş ama maalesef. Gel bakalım 100 bet Starlight. Hadi bakalım. Hadi. Hadi kanka şöyle güzel bir şeyler göster artık ya. Dediğim gibi izlemiyorum. İzlememeye de özen gösteriyorum ki heyecanı böyle o an yaşayayım. Öbür türlü yapmacık oluyor kanka. Keyif almıyorum öyle izlerken. Çok güzel başladın. Çok güzel başladın abi. Çok güzel. Yeşil, sarı hepsi var. Abi yok mu kalbimiz be? Zor ama. Tamam. Ayları aldı. Çok iyi. Koy ablacım. Ablacım yapıştır. Yakışır buraya. Güzel güzel. Çok iyi gidiyor şu an. Çok iyi gidiyor. Bozmazsa. Abi kim yazıp duruyor anlamıyorum ki ya. Tamam hadi. Okey. <clears throat> Bir Starlight'a ısınamadık ya. Niye bilmiyorum. İlk bir çıktı, oynandı. Ondan sonra hiç yani. Kendim için söylüyorum. Çok aklımıza gelir. Ekranda görürsek giriyoruz. Ablam salma. Salma işte. Yapma. Yani 38K'da kalmayacağız değil mi? <clears throat> Sarıyı al. Güzel. Hadi yakışır bir çarpan. Ya meşhur 2x. Meşhur 2x abi. Anlama dövmesini yaptıracağım. Ya 42. 42K'da, 42.5K'da kaldı. Güzel gidiyordu aslında ya. Vallahi güzel gidiyordu. Babam nedir bu ya? Ne yazıyorsunuz abicim? Tamam amına koyayım hadi. Abi ne mesaj geldi ya. Allah'tan sessiz almışım, piç ederdi videoyu. Of çok güzel başladın. Neler oluyor abi? Muz, karpuz hepsi var abi. Kesti. Uzatmayı da verdi ama. Abi çok güzel. 16 betten çok iyi yakaladı. Hadi bakalım. Aynı performansla devam ederse şöyle bir bizi tatmin eden bir içerik. Valla beni bir önceki Starlight da tatmin etmedi. Ne yalan söyleyeyim. Güzel başladı ama ben çok daha ekstralarını bekliyordum. Bet yüksekti. Kazancı da çok daha böyle büyük beklerdim. Yalan yok. Ama keyifli oluyor yine de ya. Yani özellikle düşünüp atıyorsunuz. Biz de düşünüp böyle editliyoruz, paylaşıyoruz. Güzel bir şey bu. Benim hoşuma gidiyor. Yalan yok. Yani şu sahneleri sen yaşasan seni de heyecanlandırır. O yüzden oynayan arkadaşı düşünüp izlemek lazım. Hadi babacığım. Güzel. Güzel oturdun. Üzüm var, mavi var. Açarsın hepsini. Üzümü de al. Ah be abicim ya. Sık sık gelen şeyleri şöyle tek tek alması. Yap son spinde güzelliğini. Zor. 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 26K. Kankam güzel günlerde. Teşekkür ediyoruz attığın, paylaştığın için. 90 betlik bir sweet. Hadi bakalım. Buradan da 25K alırsa hadi bakalım. 16 ile 90'ı kıyaslayıp. İyi kanka 90 bette çevirmek de yani nasıl bir kasayla girdiğini merak ediyorum tabii ki de.
Çok iyi ekran. Babam çarpansız olmaz burası. Saç baş yoldurur. Yapma. Yapma. Ne güzel ekrandı be. Yani inanılmaz ya. Neler gitti neler. İnanılmaz. Tamam abi. Doldur. Doldur. Muz, üzüm hepsi var. Erikler de geldi. Hadi. Çok iyi. Aynen öyle. Ah ulan yeşiller, muzlar. Ah ulan çok güzel ekran. Oyun çok iyi bu arada ya. Oyun çok iyi devam ediyor ama güzel şeyler de kaçtı. Güzel oyun. 67K kaldı 3. Aynısından bir tane daha. Çok iyi. Bozma. Çarpan nerede? Güzel. Hadi bir tane çarpan ulan. Çok iyi. Ah ulan be. Ne uzatma ne çarpan. Ay. Ulan valla saç baş yoldurur yemin ediyorum, neler gitmiş ya. Yani şurası 150-200 de çıkarmış. Eyvah eyvah. Saç baş yoldurur cidden. Hadi 1000x göster bize 50 betten. Hadi. Vallahi zor oyunlar ha. Harbi diyorum. Oğlum yordu lan beni şu bir önceki iki oyun. Öyle hissediyorum. Tamam. Titret şu ekranı. Al iki yüzük daha. Güzel geldin abi. İki yüzük daha geldi. Oy ne iki yüzüğü abi. At üstüne dedem. Yık şuraları amına koyayım. Of abi ekranın güzelliğine bak. Abi efsane, şuraya bir 100x. Eyvah 1000 demiyorum kanka, o fantazi olur da. Abi neler oluyor? Of of of, sen ne diyorsun? 12 spin ya. Yani düşünemiyorum şuraya 100x attığını. Ne güzel patladılar ya. Daha da gelmez herhalde. <laughs> Daha da gelmez herhalde. Çarpan sayısı fena değil. Güzel dağıtır alırsa bir şeyler çıkar. Aldın abi kupayı da. Güzel. Ah dedem be, titretsem bir kerecik şu ekranı.
Ulan ne güzel seriden. Herhalde saldı diyecektim. Hadi bakalım. Morlar. Yüzük, kupa. Hadi bakalım. Ah. Yani gelmezdi zaten ya. Zordu. Yani 50-55 mi? Kanka 50-55 almadın inşallah. Farmdan yakalayıp küçük kasanla 55 yapmışındır. Geldi kasana, hadi bakalım. Hayatsız Hasan'a. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmanız, yorum yapmanız, beğeni yapmanız. Hadi yorumla beğeniyi geçiyorum ama özellikle şu kanala 50 abone yapmaya ihtiyacım var. Çünkü canlı yayınlara giriş yapmam lazım. Şu an 32 abonem var. Yeni kanal. O yüzden desteğinize ihtiyacım var. Şu kanalı el birliğiyle bir 50 abone yapalım. Ondan sonra canlı yayınlara başlayalım. Güzel abi, tam ev hali. Abartı yok, şov yok, senaryo yok. Tamamen ev hali abi. Aptal aptal delirmiyorum yani böyle otaboka. Tamamen hakiki reaksiyonlarla. Çünkü izliyorum kanka ben diğer yayınlardan tabii birkaç tane yayıncı hariç keyif almıyorum, ne yalan söyleyeyim. Daha önceden canlı yayın yapıyorduk. Kanalımız kapandı pat diye. O yüzden yeni bir kanalla aslında bir süre ara verdim. Ondan sonra bir daha bir gireyim bakalım dedim. Çünkü yorucu bir süreç. Bakalım kanka, biraz da YouTube'un algoritmasına kalmış bir şey. Bizi keşfete atacak da izletecek de falan filan zor. O yüzden izleyen arkadaşlar, gelen bir iki kişi bile olsa benim için büyük avantaj. Falan filan. Ne anlattım? Yo. <clears throat> Var mı 10x'imiz? Gönder gelsin. Yallah. 4'ten fazla büyük balık. Her zaman bunu diliyorum. Güzel bir K'lık var. 2 tane var. Güzel.
Soktu 2x'e. Hadi bakalım. Daha var, spini de var. İki tane daha açsan ne güzel olur seriden. Abi ne hikmetse dışarıdan eve giriyorum abi. Normalde dışarıdayken böyle çok telefonla melefonla falan filan ben uğraşan bir insan değilim. Çok da böyle yalan da sevmem yani. Abi eve bir giriyorum. Telefon başlıyor. Üf, ne güzel geldi be. Direkt 3'e soktu. Of of of. Hadi be buradan bir 150K. Abi telefon susmuyor amına koyayım. Nasıl bir şey anlamadım yani. Ne zaman özellikle şu kaydın başına otursam kapı çalar, telefon çalar. Anlamıyorum yani, inanılmaz. İstiyorum ki şöyle kahvemi yapayım, yayınımı yapayım, içerik çıkartayım. Seviyorum da bu arada, keyif de alıyorum ama müsaade etmiyorlar işte. Neyse, sevenimiz çok olsun da sıkıntı yok. Arada böyle şikayet ediyoruz. Olmayınca da ağlıyoruz. Falan filan. Hadi iki tane kaldı. Sok bizi 10x'e. 6 spin. Çok rahat, çok profesyonel Hasan abi hadi. Çok psikolojimizi bozmuştur. Buralardan çok oyun gitmiştir hadi. Güzel, son bir tane. Hasan abi gelirsin. Yani buralardan salma. Kaç spin kaldı bu arada? Kaçırdım onu. 4. Yeterli abi. 3 yeterli. Kaldı 2, gelmen lazım. Hasan abi yapma bunu. Son 1. Eyvah eyvah eyvah. Sakın ayrılma. Oğlum. Yani. Aa oğlum kafamı sikeyim oğlum. Daha 3x. <laughs> Ananı sikeyim. Telefona bakarken bu arada. <laughs> Oğlum çok koptum oyundan ya. İşte abi telefonun zararları. Anlatmak istediğim buydu. Oyundan direkt kopmuşum. Ya oğlum salak gibi gözüktük ya. Ama aynı senaryo olmaz değil mi? İlla gelirsin yani 7 spinde. Ulan gitti zannettim oyun. Düşünsene 62 bette 19K alıp içerik paylaştığımızı. Gerçi o da olur bu arada yani. Söverler möverler ama bak aynı senaryo bak. 4 kaldı. Yeterli. 3 kaldı. Yapma Hasan abi.
Eyvah, yoksa aynı şey mi olacak? Yapma sakın. Oğlum. Söverler bana. Sakın, ah güzel abi. Vallahi söverler de yemin ediyorum. Paylaşacağın içeriği diye. Bazı içeriklerimiz tamam hani gönderilen kazançlar sıkıntı ama arada öyle şeyleri de yer veriyoruz. Kırmamak adı altında. Ama benzeri oluyordu abi. Neredeyse oluyordu son spinde yani inanılmaz. Oluyor işte kanka, vermezse vermezdi yani. Anladın mı? Bunu çok kez yaşadık Splash'te. Hadi babacım 62 bette. En azından şunun üstüne bir 50k koy. Güzel. 2.5 güzel. Oğlum boş geçme işte yani. 10x dediğimiz şey zaten seri gelmesi lazım. Olayı bu değil mi oyunun amına koyayım? Boş gittikten sonra ne anlamı var? Yani şunun 90 olması lazım. Kaldı 6. Tamam spin'i okey ama gelmesi de. Oğlum verme işte amına koyayım. Bunu bazuka ile toplayalım. 125 attı ya. İnanılmaz. Tamam aynen verme abi. 125'i verme. Buradan toplayalım. Yok mu altın balığımız? Hadi büyük balık aç bari. Güzel 900 var bir tane güzel. 3600 var güzel güzel. Zaten buradan toplarsa toplar. Güzel. 32. Ama 10x'in tadı yok ya bu arada. Yani 10x 10x değil abi. Verme lan, verme lan. Neyse okey okey. 10k diyelim buna da. Bak bak. Gelmez buralara zaten ya. Buraya gelse zaten iş bitmiş. Ya Hasan abi inanılmazsın ya. Gerçekten boş mu geçeceğim? Gerçekten 77'de mi bırakacağım? Ver sonunda güzel bir... Ya amına koyayım. 77k kankam güzel günlerde harca. İyi ki atmışsın. İyi ki izlemişiz. Çok daha güzel kazançlar. Geldik Sweet Bonanza XMS'i 400 bet. Kankam sen nasıl bir kasayla girdin amına koyayım? Bu ne? Kankam büyük ihtimalle son oyun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Telegram'dan buluşalım. Kanalımızı 50 abone yapıp canlı yayınlarda buluşalım. O yüzden desteğinize ihtiyacım var. Tekrar tekrar söylüyorum. Herkese de bol şans diliyorum. Oynamayanlar oynamamaya da devam etsinler. Oynadığımız siteleri de Telegram'dan, YouTube'dan yorumlara, açıklamaları hakkında kısımlarına paylaşıyoruz zaten. Takipte kalın. Güzel. Karpuzum var. Yeşili açar mı? Açtı.
Babam çok güzel geliyorsun. Yani şuraya muzu açsa var ya, yemin ediyorum arkası gelecek. 62K. <clears throat> De yani 400 betin hakkı değil tabii ki de. Kim bilir neler gitti. İnşallah gitme. Gider oğlum, burada büyük kasayla girmişsin. 100x güzel. 44K. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Seviliyorsunuz. Şansınız bol olsun. Oynamayın abi, bunu da belirteyim.